Mesih. Bismillah, biiznillah. Esmaül Hüsna'ya bir bak. Esmasından bilinir hak. Bildiriyor esmadan hak. Enbiyayı dahi gördüm. İsa ismi, Hasan ismi. Herkes gibi kimlik ismi. Tanrı verdi kutsal ismi. Mesih dedi bana gördüm. Ruhul Kudüs ve Ruhullah. Cebrail, Kelimetullah. Maide, Müjde, Abdullah. Mesih'in esması gördüm. Esmaül Hüsna Hasan'da. Zuhur etti bu zamanda. Ruhullah beşer donunda, o zaman bu zaman gördüm. İnsan kimliğini öne çıkarıyor Mesih yine. İnsanoğlu der kendine, Ruhul Kudüs Mesih gördüm. Cümle mahlukat hep bile doğar Allah'ın emriyle. Baba sözü Mesih ile meşhur olmuş diye gördüm. Mesih mesh edilmiş demek. Kutsanmış, adanmış demek. Seçilmiş, atanmış demek. Tanrı tarafından gördüm. Allah Mesih'i yaratmış. Esması ile donatmış. Kendisi gibi yaratmış. Allah Mesih'ini gördüm. Mesih ismini oğluna Allah verdi Meryem ana. Kelimem, ruhum der bana. Göklerdeki babam gördüm. Allah Mesih'i mesh etti, yetkiyi Mesih'e verdi. Mesih dahi mesh eyledi. Allah'ın izniyle gördüm. Ruhul Kudüs temas eder, görünür, temessül eder. İşini yapar da gider, tecessüm ederek gördüm.
Ruhul Kudüs bedeniyle veya insan bedeniyle mesheder Rabbin izniyle Ruhul Kudüs Mesih gördüm. Meryem'in nebatı Hasan diyerek müjdeler Kur'an. İsa'ya Hasan der Kur'an. Mesih'i müjdeler gördüm. Allah'ın elçisi diyor, kelimesi ruhu diyor, beden alıp doğdu diyor. Meryem'den Kur'an'da gördüm. Allah Mesih'i yarattı. Ruhul Kudüs'ü yarattı. Esması ile donattı. Hiçbir mahluk yokken gördüm. Ruhul Kudüs Tanrı gibi, baba ile oğul gibi, benzer fotokopi gibi birbirine onlar gördüm. Ol deyince olduruyor, kelimesiyle yapıyor, Ruhul Kudüs'le yapıyor, tüm işleri Mevla gördüm. Allah kelimesi ile, Ruhul Kudüs Mesih ile, her işi kün emri ile yaptırır Mesih'e gördüm. Allah sade sözü söyler. Ruhul Kudüs'e emreyler. Kral ordusu melekler, bil cümle mahlukat gördüm. Nüzul ile eker Mevla. Dişilere diker Mevla. Mesih oğul ile Mevla tüm işleri yapar gördüm. Ruhul Kudüs Mesih benim. Ölmeyen baki bedenim, Meryem'den doğan bedenim, fani beden diye gördüm. İsa da Hasan da aynı. Mesih'in fani bedeni, Mesih'in baki bedeni Ruhul Kudüs diye gördüm. Baba bugün Tur'da yerim. Tur'da, Nur'da, burada yerim. Zeytin Dağı'ndaki yarim gelmiş bugün burada gördüm.
Teksin ya Rab, teksin ya Rab. Çift değilsin, teksin ya Rab. Eşin, benzerin yok ya Rab. Allah birdir diye gördüm. Ezel ve ebed güneşi, yoktur Allah'ın bir eşi. Tüm mahlukat onun işi, 18.000 alem gördüm. Allah doğmaz, doğurmaz da, evvel ahir yoktur onda. Doğan da ben, doğuran da. Allah'ın izniyle gördüm. Yaratırım, diriltirim, ölüye hayat veririm. Diyen İsa Mesih benim, İncil'de, Kur'an'da gördüm. Tanrı kelimesi ruhu, beden alıp gelmiş yahu. Mukaddes Meryem'den doğdu, diyor İncil, Kur'an gördüm. Tecessüm etti Ruhullah. Mesih'te kelimetullah, Mesih'in şahsında Allah kendini gösterir gördüm. Akıl almaz Allah işi. Mesih Allah'ın güneşi. Yapar Allah'ın güneşi. Onun işlerini gördüm. Asıl güneş Allah, ana. Sanki o Esmaül Hüsna. Ruhul Kudüs Mesih, ana. Esma'nın zuhuru gördüm. Adem'e Esmaül Hüsna öğretildi Meryem ana. Enbiya Allah'ı ana esmasından bilir gördüm. Sınırsız, sonsuzdur mana, okyanus gibidir mana. Mana denizinde sana görünür alemler gördüm. Yunus balığın içinde, balık denizin içinde, deniz Yunus'un içinde imiş ya Rab diye gördüm. Herkes nefesine göre dalıp gider alemlere. Görünür hak peygambere oturduğu yerden gördüm. Balığın karnı bu alem. Kullar görmez başka alem. Yerde enbiya halifem, alemlere şahit gördüm.
Allah kalptedir diyenler bu sözü ezber söylerler. Kalp gözleri görmeyenler balığın karnında gördüm. Kalp dediğin nedir ana? Gönül gözü gerek sana. Mesih kör gözleri ana biiznillah açar gördüm. Mana gözü, akıl gözü. Gönül gözü, zihin gözü. Açılınca mana gözü, alemleri görür gördüm. Esmayı ben öğrettim de melekler ettiler secde. Beni gördüler Adem'de, Allah'ı da bende gördüm. O secde bana yapıldı. Orada bana tapıldı. Mesih Beytullah yapıldı. Enbiya halife gördüm. Yarattım ben suretimde, görün beni halifemde. Adem'e yapılan secde Allah'a sayılır gördüm. Arz edilir Yaradan'a, yapılan dualar ana. Zaman ve mekandan ana, münezzehtir Allah gördüm. Ruhul Kudüs Mesih benim. Ölümsüz ruhsal bedenim, alemlere hükmederim. Allah'ın izniyle gördüm. Adem'e secde Allah'a, evine secde Allah'a, pervane kullar Allah'a, Beytullah'a diye gördüm. Allah'ın toprağı benim, Beyt-i Mukaddes bedenim, Esma'nın zuhuru benim, ölümsüz bedenim gördüm. 18.000 alem benden, yaratıldı kün emriyle. Esma'nın zuhuru diyen, ayet bunu söyler gördüm. Sığmaz kelime kelama. Manadan anlarsın ama, dalıp gidersen manama, apaçık görürsün gördüm. Tanrı'nın söyleyen dili, kelimesi nur kandili, kutsal ruhu ve İncil'i, Ruhul Kudüs Mesih gördüm.
Kutsal kitap ayetleri, peygamberlerin sözleri, Resullerin İncil'leri Mesih'ten esindir gördüm. Ya Rab, uyandır kulları, gayb gözü kör olanları, şu müjde ile bakanları hidayete erer gördüm. Mesih'i türbe yapmışlar, Beytullah diye tapmışlar. Vallahi sana tapmışlar. Maksat, maksud sensin gördüm. Ruhullah, Allah'ın ruhu. İşte o benim ben yahu. Evin içinde o ahu, gözlü dilber diye gördüm. Yere göğe sığmayan Rab, toprak evde, beden harap. Senin türben, türben ya Rab, turabındır Mesih gördüm. Beden mabedinde halvet, gönül dünyasında halvet, mana denizinde halvet, Leyla ile olur gördüm. Çırılçıplak soyunalım, şu denize de dalalım. Dedi Leyla, bir olalım, Subhanallah diye gördüm. Kendi varlığı içinde taşan sonsuz bir denizde, okyanuslar o denizde bir katre sayılmaz gördüm. Taştı deniz içeriden, sel gibi aktı gözümden. Zümrüdü anka benimlen, Kaf Dağı'nda ağlar gördüm.